Selam gençler, bugün kuzenim Lütfü gelsene. Gel. Bugün kuzenim Lütfü ile TikTok hayat hilelerini yapıyoruz. Nasıl gelişiyor? Ama kim alacak elimize? Bilmem. Arkadaşlar biz bir tane hayat hilesini ilk önceden bir bakalım dedim. Test edeceğiz şimdi. İlk önce size bir hileyi gösterelim. Bekle. Şimdi şuradan şunu bir odaklayalım. Başka bir şeyden başka bir şey odaklıyoruz. Bu nasıl bir şey ya? Şunu nasıl odaklayacağım? Şunu şu şekilde odaklamam lazım bir şekilde. Şunu şu şekilde odaklarsam. Kuzenim gitti. Böyle yapıyorlar, olmuyor. Bir şekilde bir tane taktik yapıyorlar, olmuyor. Aman onda oluyor. Arkadaşlar şimdi biz bunu test etmeye çalışacağız. Bu ipi ortadan ikiye kesmek için bununla şey yaptık. Siz efendim. Tamam bekle. Ailenizden yardım olma. Tamam getiriyorum. Ailenizden yardım olmadan kesmeyin. Biz profesyoneliz ya. O işte elime girdi.
Ya biz çıkartacağız mı?
Tamam.
Kendimiz çıkartmaya çalışacağız. Çıkaramaz.
Şunu şöyle bir yapayım. Haberlere girme ama.
İddiasına girerim, çıkar.
Kimdeyim ben ya?
Bana da yapsana.
Ama dedeyim.
Anne.
Bilmem, bana da yapsana.
Bir dakika.
Şurada video burada. Ama birbirimize bağlaması gerekiyordu. Hayır. Evet, ikimizin eli de aynı yere bağlaması gerekiyordu. İkimizin de eli birleşik oldu.
Aa, öyle değildi.
Evet öyleydi. Ben bu hayat hilesini biliyorum.
Bakalım benim telefonum nerede?
Senin telefonun mutfakta. Pelin abla bekle, hemen şey yapmadan bir biz tekrardan hayat hilesini gösterelim anlamayanlar için. Hemen başlatma, şunu bir odaklayalım.
Ha doğru. Aynen sen de değil.
İki kişiye bağlaman gibi.
Gel hadi. Oldu mu?
Bekle, bunu tekrardan şey yapacağım. Bekle. Bu şekilde şey yapmaya çalışıyorlar işte.
Elçide.
Elinde mi kaldı? Ha? Çıkarmıyor mu?
Çocuğum şimdi var bir dayak atarsam sana bekle.
Yanlış yapmış sala, sen ne kızıyorsun çocuğa?
Yanlış değil.
Bir televizyonda bir çıkıyor ya hani.
Bu ipi şuradan şöyle
Şeyler gibi kadın kardeşim benim.
Ama diye dedim ben.
eline.
Ama dedim bu sensin galiba değil mi dedim.
Niye öyle sapık gibi anlatıyorsun oğlum?
Al tut.
Ha şu şekilde mi?
Benim galiba azıcık benziyor diyor.
Anne.
Gel şunu şu şekilde yapalım.
Şunu al Seren'e bağla.
Ana bağlayayım şunun neresi bağlanacak.
Ya biriniz bağlayın Seren'e.
Nasıl bağlayacaksın?
Benimki gibi. Ama böyle buraya. Şöyle. Hayır yanlış.
İkimizinki de birleşik olacak hala. İkimizinki de birleşik olacak.
Yanlış. Benim altından geçir onu. Geçir altından.
Hı.
Ha, buradan geçir Seren'e bağla şimdi onu.
Kendi kolunuzla geçirebilirsiniz onu.
Bağlı. Bağla.
Çek kolunla edebilirsin sen onu.
Hayır.
Niye?
Hayır, böyle bir hile olması lazım işte dediğimiz.
Onu bağla bir. Tamam. Bir tane daha. O sonra bunu geçirdik. Öbürkünü Seren'e bağla.
Şuradan üstten geçeceğiz. Dur ama şunu böyle buradan bağlayacağız.
Oğlum.
Şunu şöyle geç.
Ya halacığım olmaz.
Seren böyle değildi.
Bir yanınıza acırsınız karşıma bak. Annen gelmeyecek mi?
Geliyorlarmış içeride. Aradı.
Biz bunu nasıl yapıyorduk lan? Ha, bu şekilde biz birbirimizden kurtulabiliriz. Bekle bekle.
Biz böyle kurtulabilir
<laughs> Çocuğum dur bekle, videonun içinde kurtulalım.
<laughs> İzleyelim.
Bekleyin arkadaşlar, bakın.
Onlar ait olanlardan onlar
<laughs> Onun kolayı var, şöyle kurtulmak var.
Aa, gel videoyu izleyelim.
Gel video olmuyor. Bekle bekle getir. Getir şunu, gel gel. Lan telefonu getir.
Gel.
Ulan o fotoğrafını da oldu.
Dur telefonu getir lan. Lan
Ay.
Sonra silinmiyor onlar.
Lan ne zor bir şey ya.
Oha böyle bana.
He?
Şöyle şöyle bir yapmayı deneyelim. Diyeceğim de ben tam anlayamadım o şeyi. 4 dakikamız bunun için gitti ya.
Ben de.
Gel o zaman biz bunu bir yine öğrenmeye çalışalım.
Geç.
O zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar şu anda bir şey yapmıyorum. Dur bir dakika lütfen.
Anam elim kaldı.
<laughs> Lan bir dakika. Kurtulduk mu? Bekle daha.
Al koy.
Aa dur, aha kurtuluyoruz. Dur bir dakika. Şunu bir şuradan bir koyalım.
Koy koy.
Şunu nasıl kurtulacağız?
Ha sen şuraya sokacaksın.
Lan.
Elini şuraya sokacaksın.
Şu şekilde mi?
Bilmiyorum.
Lan şu şekilde nasıl çıkacak acaba?
Oraya bak oraya.
Lan elim kaldı. Lan elim böyle kaldı. Aa dur lan çıktı. Dur çıktı. Lan. Dur dur bekle elleme sen.
Çıktı mı valla?
Bekle çıkıyor. Aa bak bu kurtuldu arkadaşlar.
<laughs>
Göstereyim. Kolayı var. TikTok hilesi normalde oluyor. Oha sen de kurtuldun. Bunun kolayı var abi ya. <laughs> Bunun kolayı var.
Bu elim kaldı.
Bunu onaylıyorum çünkü bunu yapanlar vardı. YouTuber'larda görmüştüm. Biz yapamadık. Anlayamadık çünkü nasıl yaptıklarını. Bizim yaşımızda olan çocukları seçiyoruz. Mükemmel tabii.
Anne çözdüm.
Şaka yapıyorum. Hep aynı çocukları seçmek zorunda değiliz. Çözdük. Bekleyin arkadaşlar. Birazdan şey yapacağız. Oğlum ama nasıl yaptık lan? <laughs> Böyle böyle. Bak benim çeksene. Bak şöyle şöyle bak. Bu şöyleydi ya. Bak şöyleydi. Şunu birazcık sıkayım. Sıkılmıyor. Ne? Oğlum ne yapıyorum? Bak bu böyleydi ya.
Diyorum.
Ben bunu böyle cebel falan filan dedim. Az önce kayıt gitti. Neyse. Yeni bir hayat hilesi bulalım. Sıkıldık ya. Şöyle mikrodalgayı göstereyim size.
Sıkıldım.
Bıktık ya.
Bıktım, bıktım.
Ha Berk Coşkun.
İlla yaşamışsınızdır. Aynaya bakıyorsunuz. Başka telefonunuzun ön kamerasını açıyorsunuz.
Olur mu?
Başka gözüküyorsunuz. Doğal olarak mutlaka düşünmüşsünüzdür. Ya karşıda Yüzümü gören biri gerçekten bu şekilde mi görüyor diye. Hayır. Yani gerçekte ön kamerada gözüktüğünüz gibi gözükmüyorsunuz. Ama tabii ki bunun da bir hilesi var. Açığını yakaladım. Bakın daha iyi görebilmeniz için ben bunu kıyaslamalı olarak çektim. Yani şöyle bir fark var. Selfie kamerası sanki birazcık uzunlaştırıp toparlıyor gibi yanlardan. Peki siz nasıl göreceksiniz gerçekten nasıl gözüktüğünüzü? Tek yapacağınız kamerayı kendinizden uzaklaştırıp suratınızı zoomlamak. Ve yüzünüzün gerçek hali bu. Yani aslında çat diye selfie
Aa dur lan, deneyelim mi? Deneyelim o zaman, gel. Yapalım arkadaşlar, bu kolaymış.
Bir dakika.
Başka bir hayat hilesi daha bulmaya çalışıyoruz. Lan odaklasana.
Ne?
Kamera odaklamıyor.
Oha süper olmuş. Bakalım mı yani?
Şuraya odakla. Hı. Bu ne? Bunu yapamayız.
Bak şu.
Onu kaşığı boyuyor.
Hayır yapamayız.
Ne yapıyor?
He, az önce bizim yaptığımız galiba.
Hayır hayır hayır, bu bizim yaptığımız değil, ben bunu biliyorum.
Oha havada duruyor.
Aa çocuk yapıyor. Aynen, ben bunu biliyorum. Gel şunu ben bak bunu şeyde göstereyim. YouTube'da göstereyim direkt. YouTube'da görmediler. YouTube'daki arkadaşlarımıza göstereyim, gel. Koy şunu. Bekle ki şuraya koy.
Bunu mu?
Şurayı şu şekilde şuradan sabitle. Bekle. Arkadaşlar şu hayat hilesine de şuradan görebiliriz. Şu şekilde.
Telefon havada kalıyor.
Çocukça tam alamamış. Şunu baştan alsak telefon havada kalıyor. Ben bunu biliyorum.
Ben çevireceğim.
Bak arkadaşlar gel lütfen gitme. Bak şu şekilde karışık bir formülü var. Şöyle karışık bir şey var.
Alabilir miyim artık?
Tamam. Birazdan başka TikTok hilelerine de bakacağım. O zaman bunu bir deneyelim gel. Arkadaşlar başka bir TikTok hayat hilesi bulduk. Bu arada az öncekini ben biliyorum, yani az öncekini onaylıyorum. Gerçekten çalışıyordu az önceki. Bu seferkini de anlatayım size, gösteremem. Telefon şu anda salonda çünkü getiremem.
İçeride.
Ben salonda işte içeride.
Evet.
Nasıldı? Bak maskelere göre, maskelerin gücüne göre, yani rage'ine göre böyle.
Çakmak.
Çakmak nerede lan bakayım? Çakmak.
Yanıyorum ki.
Yanıyor. Aç. Aç.
Anne!
Bekleyin bir dakika.
Geldi.
Lütfen beni çek. Bir tane daha ver maske oradan.
Serhan'a bak.
Şuradan bir tane daha ver bana. Ama maskeyle hiç olmuyor ya.
Şunu versene.
Oho! Gel.
Ver ver.
Gel, gel lütfen göster. İlk önce şunu deniyorum.
Anne sonra ben de deneyeceğim.
Aa kuru.
Anne sonra ben de deneyeceğim.
Koruyor mu la?
Dur ben de deneyeceğim.
Koruyor, azıcık koruyor. O kadar değil de koruyor.
Tut. Ver.
Koruyor Pelin abla.
Ben de deneyeceğim.
Azıcık koruyor bu. Çekiyorum seni. Azıcık koruyor.
Dur kendi maskemle deneyeyim bir de.
Hakikaten normal maskenle denesene bir. Pelin abla normalde en dandikleri var ya hani 1 TL'lik. Onlar şey oluyordu. O Lütfü bu hiç korumuyor.
Ne?
Bu hiç korumuyor.
Kendisi söndürüyor. Eline bak.
Kendisi söndürmüyormuş. Lütfü sen ben de bir deneyeyim ver.
Acaba öbürkü maske?
Pelin abla bu. Arkadaşlar şu maskeler falan filan şu iki maske korumuyor. Şunlar, şuyla şu. Şu 1 TL'lik maskeler daha iyi koruyor. Neyse bugünlük bu kadardı. Daha çok TikTok hayat hileleri falan isterseniz falan da daha çok isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.